Merhaba arkadaşlar, İşçi Platform Bilgilendirme alanına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bomba bir videoyla, bomba bir haberle sizlerle tekrar karşı karşıyayız. Arkadaşlar yüz binleri ilgilendiren bu haberimizde staj ve çıraklık mağdurlarında son durumu anlatmaya çalışacağız. Staj ve çıraklık mağdurlarındaki son durumda arkadaşlar Bursa'da miting yapmaya, birlikte olmaya, mücadele etmeye, haklarını savunmaya devam edecekler. yirmi sekiz Şubat'ta E Y T'nin meclis gündeminden çıkmasıyla beraber tekrardan staj ve çıraklık mağdurlarında bir beklenti oluştu. Buna göre de arkadaşlar Bursa'da bir miting yapılacak, sahaya inilecek. Biz de bu konuları sizlere aktarmaya çalışacağız. Hep birlikte hiç zaman kaybetmeden haberimizin detayına geçiyoruz. Hiç zaman kaybetmeden direkt haberimizin detayına geçmek istedik arkadaşlar. Bu konu gerçekten önemli. Yüz binleri ilgilendiriyor. E Y T'nin gündemden düşmesinden sonra Şubat'ın yirmi sekizinde E Y T biliyorsunuz gündemden düşmüştü. Ve tekrardan staj ve çıraklık mağdurlar için de bir beklenti oluşmuştu arkadaşlar. Bu arkadaşlar da haklarını savunabilmek için Bursa'da miting yapılacağını açıkladılar. Konuyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Siz de beni dinlediğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için, videoyu paylaştığınız için, gündemde olmaya devam ettiğiniz için ben de elimden gelen desteği sizlere sağlamaya çalışıyorum. Kanalımı takip etmemiz hepimiz için, gündemde olabilmemiz için önemli. Şimdiden beni dinlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar dinleyin. Önemli konular aktaracağım arkadaşlar. O yüzden hemen haberimin detayına geçiyorum. Staj, staj ve çıraklık mağdurları Bursa'da sahaya iniyor demiştik. Yeni torba yasa çıkması da bekleniyor ve böyle bir duyum olduğu gündemde arkadaşlar. Haberin içinde ve detaylarında bu konulara da yer vereceğiz. Emeklilikte yaşa takılan milyonlarca vatandaşın beklediği yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanarak resmi gazetede de yayınlanmasının ardından gözler staj ve çıraklık mağdurlarına çevrildi. Tüm staj ve çıraklık mağdurlarını kapsayacak yeni bir torba yasa çalışması olduğu hakkında duyum aldığını ifade eden Bursa Staj ve Çıraklık Mağdurları Platformu Başkanı Yücel Taşkın, Bursa'da bugün özel açıklamalarda bulundu ve biz size bunu videolaştırıp haberleş-, haber-, haberleştirmek istedik arkadaşlar. Siz de, siz de videomuza destek verin, kanalımıza abone olup dinleyin, e, videoları paylaşın. Hepinizi gündemde tutmaya devam edelim. Elimizden geldiği kadar habere devam ediyoruz. Bursa Staj ve Çıraklık Mağdurları Platformu Başkanı Yücel Taşkın, tüm staj ve çıraklık mağdurlarını ilgilendiren bir torba yasa bilgisini aldığını belirterek beş Mart Pazar günü on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yapılacak olan basın açıklaması hakkında Açıklamalarda bulundu. Yeni bir torba yasa bekleniyor dedi Yücel Taşkın. Hükümet kanadında ikinci bir torba yasa çalışması yapıldığını öğrendiklerini söyleyen Bursa Staj ve Çıraklık Mağdurları Platformunu, Platformu Başkanı Yücel Taşkın, iki bin on dört yılında Milliyetçi Hareket Partisi staj ve çıraklık sigortasının başlangıç sayılacağına, sayılacağına dair seçim vaadinde bulunmuştu. Aldığımız kulis bilgilerine göre yeni torba yasayla beraber siyasi iradenin bir karar alaca-, alacağını düşünüyoruz diye devam etti. bir milyon yüz bin kişinin mağduriyeti çözülmüş olacak dedi. Yani staj ve çıraklık mağdurları arkadaşlar bir milyon yüz bin kişiyi kapsıyormuş. Yücel Taşkın Başkan'ın, Bursa Çırak ve Staj Mağdurları Başkanı'nın söylediğine göre Türkiye'de mevcut ve ileride staj mağduru olacak olan bir milyon yüz bin kişi yaşadığını söyleyen Platform Başkanı Yücel Taşkın, Sosyal Güve-, Güvenlik Kurumu'ndan alınan resmi verilere göre Türkiye'de iki yüz kırk iki bin dokuz yüz iki kişi staj mağduriyetleri giderilirse emeklilik hakkı kazanacak diye devam etti. Bursa'da, e, kırk bin staj mağduru var. Böyle bir yasanın çıkması durumunda kapsayıcı bir yasa olacağını düşünüyoruz. Yaşı henüz genç olan ve staj dönemleri sigorta başlangıcı sayılmayan vatandaşlar da var. Kapsayıcı olacak olan bu yasa düşündüğümüz gibi olursa ileride bu vatandaşlar da emekli olabilecek dedi. Türkiye'de geçmişten bugüne tüm staj ve çıraklık mağdurlarını topladığımız zaman bir milyon yüz bin kişinin mağ-, mağduriyeti çözülmüş olacak ifadelerini kullandı. Arkadaşlar staj mağdurları Bursa'da sahaya inecek. Mücadelelerini orada devam edip orada gösterecekler. Hemen o haberimize de, e, bir göz atalım. Staj mağdurları Bursa'da sahaya iniyor. Staj, e, staj sigortası mağduriyetinin meslek lisesi son sınıfta sanayide aktif olarak çalıştırılan insanların sigortaları kısa vadeli yattığı için emeklilik dönemi on yedi yıl geciktirilen bir sorun olarak ifade eden Yücel Taşkın, staj ve çıraklık sigortası mağdurları dördüncü kez Bursa'da meydana inecek dedi. beş Mart iki bin üç, iki bin yirmi üç Pazar günü, beş Mart iki bin yirmi üç Pazar günü saat on dörtte Demokrasi Meydanı'nda binlerce kişiyle yapacağımız bas-, basın açıklamasına Sakarya, Kocaeli, Konya gibi pek çok ilden katılım sağlanmasını bekliyoruz diye ifade etti. Arkadaşlar da siz de staj mağduruysanız, çıraklık mağduruysanız Yücel Taşkın Başkan'ın çağrısına kulak verirsiniz diye ümit ediyorum. Ben de sizin, e, sesiniz olabilmek adına bu videoyu gerçekleştirdim. Hepinize beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için, kanala abone olup videomuzu paylaşıp altına yorum yapıp, e, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz için hakkımızda hayırlısı olur. Şimdiden kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Hoşça kalın.